Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nulls Brawl'da karakter çıkartana kadar taş yiyeceğim. Arkadaşlar bunlar çakıl taşı çikolata. Göremediniz ama ben yiyeceğim. Bakın arkadaşlar, elime alıp da gösterebilirim. Bakın böyle çakıl taşı çikolata. Bakın. Neyse arkadaşlar, şimdi Brawl Pass'e geliyorum. İlk kutudan bakalım karakter çıkacak mı çıkmayacak mı? İlkinden çıkarsa hemen ağzımıza bir tane atalım. Çıkmadı. Açıyorum ben. Açıyorum abi. Çık çık. İki yaz. İki yazsın çıksın. Geldi bir tane. Evet, Jackie geldi. Jackie geldi arkadaşlar. Ağzımıza atmaya başlıyoruz. Evet. İlk karakterimiz Jackie. Bir tane daha gelsin. İki yazdı, gelmedi. Evet. Arkadaşlar ilk bölümde su içmiştim 4 bardak. Şimdi bunda çakıl taşı çikolata yiyor. Aç aç. Aç çık. Vermiyor lan karakter. Bir dakika arkadaşlar. Bunun için bizim buna basıp kutularımızı açalım. Brawl Pass'i. Bakın arkadaşlar, yeni karakter Colette geliyor. Şimdi anladım adını. Colette geldiği için ekran böyle olmuş. Açıyorum şimdi. Geldi. Evet, Barley geldi. Barley. Barley. Barley için yiyelim. İlki süper enderdi şimdi. Ender. Evet. İlk yazdı. Geldi. Bibi geldi. Bibi geldi. Bir tane daha geldi. Bibi geldi. Açıyorum. Bir tane daha versin karakterlerimizi. Ver. Vermedi. Abi iki yazınca Verir ya. Ver abi. Vermiyor lan. Lan yazmıyor, yazmıyor. İki yazıyor. Lan ya. Ya yazdı ama vermedi. Abi gerçekten arkadaşlar şu anda bir oyun bana bir oyun oynuyor. Gerçekten abi. Ah geldi Poco. Poco geldi, yeter ya. Poco'yu yemiyorum abi. Poco çok kötü çünkü. En nefret ettiğim karakterden biri de Poco. Poco'yu yemedik. Abi geldi Mortis. Tamam, Mortis'e yiyebiliriz. Mortis için yiyelim. Güzel ve destansı sesi nasıl böyle güzel ya. Evet. Abi bir tane daha geldi. Mr. P. Mr. P. Mr. P için bir daha deneyeceğim. Frank çıkarsa efsane olur çünkü Frank için çakıl taşı yemek şart. Aa geldi Primo. Frank gelseydi iyi olurdu. Sen Primo'ya da yemeyeceğim. Çünkü ben Frank bekliyorum. Hadi bakalım. Aç aç. El Primo için de küçücük kaldım. İki kere. Aa geldi ya. Abi hayır ya. Abi ben Frank bekliyorum. Ben Frank istiyorum abi. Carl için de küçücük yedim. Frank çıkarsa arkadaşlar daha iyi. Hadi be, hadi be. Ne olur abi Frank çıksın. Frank'i çıkaralım da. Kaçıyorum kutularımı. Vermedim. Karakter çıkmadı, bir şey çıkmadı. Hadi. Açıyorum. Abi ne olur çık. Yeter, altın verme. Abi vermeyecek misin karakter ya? Abi vermeyecekmiş. Aha! Gale ne ara çıktı lan? Abi Gale ne ara çıktı ya?
Abi Gale ne ara çıktı? Ben Gale'ı çıkaramadım ki. Gale çıkmış. Tekrar deneyeceğim. Abi Gale ne ara çıktı lan? Abi oha, ben daha Gale'ı çıkarmadım. Hadi şuradan bir Frank'i çıkaralım. Aa geldi Rosa. Abi ben Frank istiyorum ya. Çünkü Frank çıkarken taş yani kesin.
Kamil.
Ben Frank istiyorum. Rosa için de küçücük alıyorum. Abi geldi. Abi gelmiyor ya. Abi gelmiyor. Frank vermiyor. Vermiyor ya. İki yazdığına göre vereceksin. Verdi. Frank! Evet arkadaşlar, Frank. Su içerken de Frank'i çıkarmıştık.
Kapatıyorum oğlum. Tableti, interneti kesiyorum.
Evet arkadaşlar, Frank'i nihayet çıkardık. Nihayet. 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 Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Frank çıkardık. Hoşçakalın. Bay bay.